Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıttırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pilizor. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Bas gaza D S, bas gaza.
Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be. Bunun tadına bak.
Oğlum neredeyim lan ben böyle? O ne lan öyle?
Sen abime söyleyeceğim oğlum.
Oğlum bu auditör nerede kaldı lan?
Ya sen merak etme, deden yemeğe falan gitmiştir gene.
Sen misin lan benim kardeşime vuran?
Abi de ayakkabının bağcığı çözülmüş.
Hani? Bir dakika, ben ayakkabı giymiyordum ki. Gel lan buraya. Kahretsin, kaçırdım. Sonra görüşeceğiz.
Söyle, bana neden saldırdın? Bilerek mi saldırdım? Unutmuş olamazsın Auditör. Benim ailemi katlettin sen. Ben de intikamımı aldım. Bunu unutmuşsun herhalde. Arkadaşlarım bunu bilmeyebilir. Ama arkadaşların çok şanssız. Bunu unutmayın ki biz K N L'ler sizin peşinizi asla bırakmayacağız. Vurun gitsin.